Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle şahane çıtı pıtı bir model yapacağız. Videoma geçmeden önce şu videonun sağ alt kısmında abone ol butonunu tıklarsanız kanalıma hem abone olmuş olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Aboneliğimiz tamamen ücretsizdir. Aynı şekilde böyle bildirimlerimden haberdar olmak istiyorsanız zil işaretini aktifleştirirseniz kullandığınız bütün cihazlara anında bildirim olarak düşecektir paylaştığım videolarım arkadaşlar. Yine böyle modelimiz çok böyle ağır değil arkadaşlar. Güzel bir model, duruşu şahane. Hepinizin de beğeneceğini umuyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirde olursunuz. Şimdi arkadaşlar burada bir tane böyle ana rengi nar çiçeği renginde olan bir yazmam var. Kullanacak olduğum iplerim de bunlar. Şimdi öncelikle şöyle iplerimi göstereyim arkadaşlar. Kullanacak olduğum iplerim altın başak polyester ipidir. Birçoğu eski olduğu için numarasını veremiyorum. Ama modelimizi suni ipeklerle de yapabilirsiniz. Şimdi birazcık da böyle yazmamı sizlerle paylaşayım. Yazmamın içerisinde arkadaşlar böyle su yeşili renkleri, böyle alışık olduğumuz yeşil, yine böyle renkleri olan hardal sarısı, böyle çiçekleri, tomurcuklu bir yazma arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk'tir. Şimdi sizlere yazmamın içerisini tamamıyla bütün olarak paylaşmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada böyle su yeşili çiçek detayı gayet nar rengi ile uyum sağlamış. Bu aralardaki bu çiçek detayı da şahane arkadaşlar. İki tane. Yine aynı şekilde burada böyle gayet uyum sağlayan bir rengimiz daha var. Küçük erik ağacına benzeyen dalları var arkadaşlar. Bakın böyle çiçeklendirir. Erik dalı da aynı çiçek açmış vaziyette arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada, burada. İçerisinde böyle fazla bir boşluğu olmayan bir yazma. Sadece şöyle çok nadir bir boşlukları var. Fazla boşluğu olan bir yazma değil. Şu kenar kısımları da fazla boşluklu değil arkadaşlar. Bakın şöyle mesafeli değil. Diğerlerinde zaten yoğun bir şekilde çiçek detayları mevcut. Yine çok beğendiğim yazmalardan bir tanesi bu.
Böyle göstereyim. İnşallah yapacak olduğumuz modeli beğenirsiniz arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Hem yaparak zevk aldığım bir model, hem de bu yazmaya da çok yakıştırdığım bir model. Ben bu yazmayı zaten diğer videolarımda örnek amaçlı kullanıyorum. Yani oya yapıp kaldırmıyorum arkadaşlar veya satmıyorum. Bunu sadece örnek amaçlı kullandığım bir yazma. Şimdi bugünümüze elhamdülillah çok şükür diyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek dilerseniz videomuza başlayabiliriz. Burada şimdi arkadaşlar ben yine zürafamdan birazcık bahsetmek istiyorum. Bakın şöyle yakınlaştırdığım halde yine zürafam gayet inci gibi duruyor. Ben burada arkadaşlar zürafalarımı bilmeyen arkadaşlarımız için sürekli söylüyorum. Ben yazmamı arkadaşlar ters çeviriyorum. Yazmamı tersinden kendime doğru kıvırarak böyle zürafalarımın araları fazla olmayacak şekilde arkadaşlar böyle küçük olacak. Bu şekilde yapıyorum. <clears throat> Modelimi de şöyle yazmamın düz tarafından yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yapacak olduğumuz model çıtı pıtı, gayet herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model olacak. <clears throat> Öncelikle ben şurada nar çiçeği ipimi alıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum. Önce elime bir tane sihirli halka yapıyorum. Şimdi sihirli halkamı yaptım. Onun içerisine bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar zürafalarınızı fazla büyük yapmayın arkadaşlar. Bu kadar boyutta yeterli olacaktır. Şimdi ikinci zürafamı yapıyorum. Burada bu boyutlarda toplamda sekiz tane zürafa olacak şekilde devam ediyorum. üç. Bakın küçük yapıyorum arkadaşlar. Fazla büyük değil. dört, beş, altı, yedi, Bu da sekiz. Şimdi arkadaşlar burada bunu bırakıyorum. Şöyle bir tane hardal sarısı ipim var. Bundan çok küçük bir pay kesiyorum arkadaşlar. Fazla büyük değil. Çünkü modelimizin içerisini bununla birlikte döneceğiz. Şöyle iki katlı yapıyorum. Bakın şu boyutlarda yeterli oluyor. Şimdi modelimi alıyorum. Bakın sekiz tane zürafamı yaptım. Şimdi buradan sarı ipimi alıyorum. İpimi en baştaki zürafanın içerisine sabitleyeceğim. Bakın ipim bu şekilde diğer şöyle nar çiçeği renginde olan ipimin üzerinde. Şimdi en baştaki zürafaya batacağım. Bakın en baştakine batıyorum. Ve buraya bir tane zürafa yapıyorum. Hem de hardal sarısı olan ipimi buraya sabitlemiş oluyorum. Şimdi diğerine batıyorum. Aynı şekilde buraya da küçük zürafa yapıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Sırada gelene batıyorum. Hardal sarısı ipimi de arkadaşlar bununla birlikte yürütüyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın burayı ben tamamladım. Şimdi şuradaki ipimi çekerek sihirli halkamı bozmadan kapatıyorum. Bakın bu şekilde oyamız bozulmayacak.
Burayı iyice sıkıştırıyorum. Şöyle buradaki fazlalık iplerimi arkaya doğru alacağım. Şimdi şu arada bir tane en başta yaptık arkadaşlar. Bir tane zürafamız vardı. Onun içerisine batıp yine buraya bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi tekrar bir sıra daha arkadaşlar bu şekilde devam edeceğim. Tekrar sırada gelen zürafaya batıyorum. Sıradakine batıyorum arkadaşlar. Şu arkadaki iplerimi birazdan keseceğim. Yine sıradakine batıyorum. Burada zürafalarınız arkadaşlar, bakın şuradaki zürafaları fazla sıkıştırmadan yapın ki oyanızda bozuşma olmasın. Şöyle rahat, gelişi güzel zürafalarınızı kapatabilirsiniz. Şimdi buradan başlangıç noktama kadar aynı işlemi yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle iki sıra hardal sarısını döndüm. Buradaki fazlalık iplerimi şimdi kesiyorum. Ben buraları yakıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz yakabilirsiniz, yakmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi bakın modelimi yaptım. Şimdi bunu yazmamla birleştireceğim. Burada da yeşil ipimi alıyorum. Öyle yeşil ipimi alarak en baştaki zürafama ipimi sabitliyorum. Yine yanındakine batıyorum.
Buradan tekrar yanındakine batıyorum arkadaşlar. Çünkü oyamın tam köşeden olmasını istemiyorum. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Buna da oyamı başlayacağım. Şimdi buradan arkadaşlar en son yapmış olduğum zürafanın içerisine geri dönüyorum. Şöyle düğümümü tam köşeden atıyorum arkadaşlar. Tam köşeye getiriyorum. Düğümümü o şekilde sıkıştırıyorum. Şimdi aynı yuvaya batarak buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırım fazla büyük olmayacak. Küçük olacak arkadaşlar. Bu şekilde yeterli. Daha sonra pırpırımın içerisine batarak ipimi yukarıya alıyorum. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Buraya küçük pırpır yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan direkt aşağıya iniyorum. Tekrar şu köşeden yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Tekrar bu köşeden yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak son pırpırımı yapıyorum. Şimdi buradan direkt yine aşağıya iniyorum. Şöyle hafif yan yatırıyorum arkadaşlar. Bakın yaprağımızı yaptım. Şimdi modelimizi birleştireceğimiz kısmı yapalım. Aynı yuvaya tekrar battım. Buraya küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde tekrar pırpırımın içerisine yukarıya çıkıyorum.
Şimdi modelimi alacağım. Şöyle modelimin arkadaşlar düz tarafını alıyorum. Bakın burası ters tarafı, burası da düz tarafı. Şöyle modelimi bakın ayarlıyorum bu şekilde. Şimdi bunu şöyle çevirerek pırpırımın içerisine batacağız arkadaşlar. Bu kısmı alıyorum. Pırpırımı da batarak <clears throat> buraya bir tane düğüm atıyorum. İyice sıkıştırın arkadaşlar. Çünkü modelinizde bozulma yapmasın. İyice sıkıştırın burayı. Şimdi yine şu arka kısımdan ön tarafa doğru iğnemi geçiriyorum. Şimdi bu pırpıra tekrar batarak buraya da bir tane düğüm atıyorum. Bakın modelimiz böyle güzel dursun diye bu işlemi yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan direkt bu aşağıdaki yuvanın içerisine batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şu arada kalan zürafaya batmayacağız. İkinci zürafaya batarak ipimi bir sonraki zürafaya alıyorum. Şimdi yanındakine batıyorum. Tekrar yanındakine batarak burada iki tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. İki tane zürafayı boş bırakacağım. Bu üçüncüsüne de fil dişi yapacağım. Üçüncü zürafama geri döndüm. Şimdi yanındaki zürafaya iniş yapıyorum. Şimdi yanındakine batıyorum. Tekrar zürafama geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, burada da dört tane fil dişi ben bırakmışım. Şimdi ben bundan birkaç tane daha yapacağım. Daha sonra gelin hep birlikte modelimizin sonucu nasıl oldu hepimiz görelim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben bundan birkaç tane yaptım. Boncuk gibi duruşu var arkadaşlar. Gerçekten böyle minyatür çiçekleri gibi duruşu var. Şöyle şahane. Ben yazmamın içerisindeki renkleri kullanmaya çalıştım. Siz de elinizde hangisi varsa o, o şekilde o renklerle yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Bunu böyle renklendirerek sade yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Gerçekten ben çok beğendim. Şöyle yakından göstereyim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Benimle aynı fikirdeyseniz lütfen arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yine böyle terslerini de tutayım. Ben bu modelimi arkadaşlar böyle soldan sağa doğru geldim. <clears throat> Şöyle sağdan sola gidecek olan arkadaşlarımızın da modeli bu şekilde duracak. Onları da buradan bilgilendirmiş olayım. Bakın arkadaşlar hiçbir bozulma yapmıyor. Bakın hiçbir bozulması yok. Şöyle de göstereyim. Yine kağıt gibi bir duruşu var. Bu şekilde. Bakın yazmamızla da birleştirelim. Buradaki renk uyumlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar uyumlu. Buradaki kendi rengi zaten. Buradaki de şu koyu kısımlarına. Buradaki renklerimi buraya. Bu da zaten yine kendi rengi arkadaşlar. Alt zemininde yazmamdaki yeşile ayarladım. Yine şöyle göstermek istiyorum. Böyle çıtı pıtı minik çiçekleri seven, çiçekli oyaları seven arkadaşlarımız muhakkak bu videoya bakmaları gerekiyor. Gerçekten şahane bir model oldu. Fazla uğraşı yok arkadaşlar. Herkes gönül rahatlığıyla yapabilirler. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapacak olan arkadaşlarımız da varsa arkadaşlar lütfen yorum yaparak, ben yapacağım yorumu yaparak bana bildirebilirler. Ben de bu sayede çok sevinmiş olurum, hem de mutlu olmuş olurum. Sizlere böyle inşallah anlatabilmişimdir. Bir hatam, bir kusurum olduysa da affola. Yine sizlere şöyle yazmamı da göstereyim. Yine Cenk'in desenli yazmalarından böyle yazmama da çok uyduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de benimle aynı fikirdesinizdir.
Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarımız varsa alabilirler. Bunun gibi arkadaşlar sayfamı ziyaret ederek birçok modele oradan ulaşabilirsiniz. Sayfamı ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bunun gibi hem ağır oyalar hem geniş oyalar, böyle çıtı pıtı muhteşem oyalar arkadaşlar orada mevcut. Söylediğim gibi sayfamı ziyaret ederseniz oradan birçok modele ulaşabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yine bu şekilde arkadaşlar videoları görmek istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Elimden geldiğince ben de sizinle bu güzel modelleri paylaşabileyim. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.